Peki bu dijitalleşme çok önemli olacağa benziyor. 2021 yılında ve sonrasında da devam edecek. Bunu biraz da koronanın bize gösterdiği habercilik mantığı açısından değerlendirirsen, çünkü koronada doğru haber iletişiminin ne kadar önemli olduğunu gördük. Dijitalleşme nasıl bir alan açıyor önümüzdeki yıllarda bu medya alanına, medya siyaset ilişkisine?
Ya aslında şöyle bir şey, bunu bir kullanılacak altyapı olarak düşünürsek dijitalleşme bu altyapıyı, yani hızlı, süratli, farklı, mobil, dünyanın birçok köşesinden yayın yapabileceğiniz, işte herhangi bir kriz ortamında şu an bizim yaptığımız gibi bir araya gelmeden bunu gerçekleştirebileceğiniz, hatta bir araya gelseniz bile daha düşük maliyetli, daha kolay, daha feasible hale getirebilir. Yani biz bu kadar geniş kapsamlı bir paneli, bu da en nihayetinde bir yayıncılık aktivitesi, bu kadar geniş kapsamlı bir paneli salgın derdi olmadan da bu şekilde yapabiliriz.
Hı hı.
Salgın olmasa eski alışkanlıklarla yapsaydık bu işi belki bu kadar büyük, geniş ufuklu bir panel dizayn etmeyecektik. Bu anlamda dijitalleşme bize teknik bir imkan sunuyor. Ama tam da bu siyaset ilişkileri, medya siyaset ilişkileri, dijitalleşmeyi bunun neresine koyduğumuz derdi diye sorduğumuz yerde bu teknik imkanı nasıl kullanacağımızı medya özelinde kurumsal olarak düşünürsek bunu birazcık medya kurumlarının tercihleri belirleyecek. Burada gerçekten bu teknik imkanın sağladığı kolaylaşmanın yanında çok ciddi anlamda da bir güvenilirlik sorunu var. Yani insanlar evet hızlı haberi, çok boyutlu haberi, çok boyutlu eğlenceyi, eğlence içeriğinden de bahsediyoruz. Bunun için dijital yayın yapan platformları şunu bunu tercih ediyorlar ama insanlar gerçekten aldatılmak da istemiyorlar. Gün geçtikçe bu dijital platformlara karşı yani o bir tarafta çok kabarık, uzun bir avantajları listesi var ama öbür tarafta dezavantajları listesinde de bu doğru bilgi, doğru haber, aldatılmamak, manipülasyona maruz kalmamak, koronavirüs salgını bağlamında infodemiye maruz kalmamak, bu talepte gün geçtikçe artıyor.
Hı hı.
Burada çok belki bilmiyorum teknik kaçama ama medya kurumlarının yatırım öncelikleri bunu belirleyecek. Yani bu güvenilirlik meselesini ısrarla bir yatırım önceliği haline getirmediler. Reklama, hıza, tüketici verisini daha iyi, yani üye kullanıcı verisini daha iyi işlemeye ayırdıkları Ar-Ge'nin bir kısmını, çok az bir kısmını güvenilirlik meselesine harcasalardı, bugün dijital mecralar deyince, daha özelleştirdiğimizde sosyal mecralar deyince aklımıza hemen bu güvenilirlik noktasındaki soru işaretleri gelmezdi.
Evet.
Daha iyi bir yerde olurduk diye düşünüyorum.